Sevgili teraziler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım. Bakalım biz ne durumdayız, o ne durumda, ne hissediyoruz, karşı taraf bize ne hissediyor. Barışma olur mu, iletişim olur mu? Bunların üzerine konuşacağız sizlerle birlikte. Yeni gelen arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Şimdi arada büyük bir çekimin, büyük bir kimyanın olduğu ortada. Yani bu biraz şundan da kaynaklı. Kişilerin kendini sevmesi, kendini beğenmesi, bir öz sevgi kavramı var. Ya siz böylesiniz ya partneriniz böyle ya da her ikiniz de birbirinize yansıttığınız enerji bu. İnsan kendini severse karşı taraf daha çok sever. Bu enerji yayılır. Sizin ilişkinizde de böyle bir durum var. Sanki böyle ilk görüşte aşk gibi bir şeymiş. Birbirinizi gördüğünüz dakika tutulmuşsunuz. Sizin ona bakışınızda, duygularınızda çok fazla uğraştım, çabaladım. Çok kısa süreli bir ilişki gibi gözükmüyor. Yani en azından böyle bir yedi sekiz aylık sağlam var. Öyle bir iki aylık bir şey değil. Belki yıllara dahi sarkabilir bir süreç. Minimum yedi sekiz aylık bir ilişki olduğu gözüküyor. Uğraştım, çabaladım, emek verdim. Tam bir şeyleri aştık. altı aydan sonra biliyorsunuz gerçekten insanların e, göstermek istediği yüzü ortaya çıkar, maskesi düşer. Her insanda vardır bu maske. Ve tam bir şeyler oturdu, sorunları, problemleri çözdük dediğimiz noktada biz ayrı düştük diyorsunuz. Şu an kendinizi işe güce vermiş olabilirsiniz. Bu ilişkiye verdiğiniz emekten ziyade kafanızı dağıtmak adına. Ama karşı taraf sizi çok özlüyor. Şimdi eskiden bir tanışıklık olabilir. Birbirinizin yanınızda rahat hareket etmeyi, çocuklaşmayı, olduğunuz gibi kabul etmeyi, kabul görmeyi, bu eğilimi işaret eder. Çok özlemiş. Öyle böyle bir özlem değil bu. Yani siz mantığınızla düşünmeye çalışıp kendinize yeni bir hayat organize etmeye çalışırken karşınızdaki kişi de büyük bir özlemin içinde debeleniyor şu an.
Yani belki çocukluk arkadaşısınız, belki çok uzun yıllardır tanışıyorsunuz, aynı sosyal çevreye dahil olabilme ihtimaliniz yüksek. Bunlar senaryoya dahil. Düşüncelere baktığımda karşınızdaki kişi sizinle kesinlikle bir arada olmak, aynı çatı altında birleşmek, size somut tekliflerle gelmek, hayatının bundan sonraki kısmını sizinle geçirmek isteği eğilimi içerisinde. Bakın şu an bir ataleti var karşınızdaki kişinin. Bir şeyleri bekliyor, bir kadere teslim olmuşluğu var. Hani daha fazla ne yapabilirim gibisinden. Hani belki bundan önceki süreçlerde ayrıl barışlarınız oldu ama karşınızdaki insan çaba gösterdi bir şekilde ve onun çaresizliğini yaşıyor olabilir. Ya da keza siz aynı şekilde davranmış olabilirsiniz. Sizin düşüncelerinizde de acaba hani yazsam mı, arasam mı, bir şekilde ondan haber beklediğimi, onunla hala birlikte olmak istediğimi karşı tarafa iletsem mi? Teklifi gelirse kesinlikle kabul ederim gibisinden bir düşünceniz var. Yani davranışlara baktığımda da hani teklif gelirse kabul ederim ama teklif gelmezse de ben yoluma bakarım, enerjimi yükseltirim. Öyle güzel enerjiler etrafıma yayarım ki benimle yeniden ilgilenecek, daha kaliteli ilişki yaşatabilecek insan potansiyellerini kendime çekmeye devam ederim. Çok da umurumda olmaz dediğiniz bir sürecin içerisine gireceksiniz. Karşı taraf böyle, nasıl anlatayım? Zaman zaman sorunlardan, sıkıntılardan, kendi kafasının içerisinden kaçabilmek adına kısa süreli yolculuklar yapabilir. Belki aranıza bir yol mesafesi girdi, deniz aşırı olabilme ihtimali yüksek. Uzak kalmak istiyor, kafasını dinlemek istiyor aksiyonlarda. Yani bu şunu da işaret ediyor. Ben seni çok özledim, sana karşı çok yoğun duygularım var. Ee, senden özür dilemek istiyorum. Ve şu an içinde bulunduğun durum o kadar beter ki o dalgalı kıyılardan, o sıkıntılı düşünsel dünyamın beni böyle yiyip bitirdiği enerjilerden koşar adım sana gelmek istiyorum. Ve o atalet halinden çıkmak istiyorum. Yani bir tane daha çekeceğim. Yani asılan adamın üstüne gelen bir kader çarkı. Yani majör bazı değişiklikler kapıda bu ilişkiye dair.
Biraz yavaş olacak ama emin olun her ne yaşanıyorsa sizin hayrınıza. Ayağınıza taş da takılacak, düş, düşebilirsiniz, dizlerinizde kanayabilir ama emin olun yavaş ve sağlam bir şekilde bu ilişkinin sizin hayrınıza neticeleneceğini ve bir barışmanın kuvvetle muhtemel olabileceğini söyleyebilirim. Ama yavaş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.